Evet can kardeşler, canım kardeşler, benim çocukluk arkadaşlarımla beraberiz. Neredeyiz? İtalya'dayız, Roma'dayız. Salih kardeşim ve Sefa kardeşim. İkisi kardeşler. Bunlar da benim çocukluk arkadaşlarım. Biz aynı mahallenin çocuklarıyız. Ama zaman ayrı bizi ayırdı. Salih, sen şu anda neredesin?
Kutuplara yakın Norveç.
Ama tesadüf Roma'da buluştuk hep beraber. Sefa kardeşimin evindeyiz şu anda. Roma'dayız. İtalya Roma'dayız. Ben dedim size bu akşam bir güzel bir hediye. Ne hediyesi? Gençlik iksiri yapacağız. Nasıl gençlik iksiri? Limon, sarımsak, bal ve hibiskus. Bamya çiçeği diyoruz bu hibiskusa. Bu ne yapacak? Bütün tıkalı damarlarımızı açacak. Dolayısıyla immün sistemimizi koruyucu özelliği var. Yani hastalıklara karşı bizi koruyacak. Allah korusun her türlü kötü hastalıklarda tutun, kanserde tutun, her türlü vücudumuzun direncini düşürdüğü zaman oluşan her türlü hastalıklardan bizi koruyacak. Ama en önemli özelliği tıkalı damarları, beyin damarları, kalp damarları, ayak damarlarını açıcı bir özelliği olan güzel bir şey yapacağız. Gençlik iksiri. Ne yapıyoruz? 20 tane limonu sıktık. 20 tane limonun içine yaklaşık 10 diş sarımsak dedik. Ya da 40 tane limonu, 40 tane limonun içine 20 diş sarımsak. Yani sarımsakların iki misli. Biz yaklaşık 40 tane limon sıktık. 40 tane limon sıktık. 20 diş de sarımsak. Şimdi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Limonlarımızı güzelce cam kavanoza koyduk. Cam kavanoz olması çok önemli. Sarımsaklarımızı böyle diş diş sarımsaklarımızı şöyle şöyle ezeceğiz sarımsakları, bakın şöyle. Ezip ezip atacağız. Biraz şöyle tıklatacağız. Şimdi bunun içine bir de hibiskus koyacağız. Hibiskus da bunun hafif böyle bir kekremsi tadı oluyor. Ona mani olacak. Yaklaşık 3, şöyle bir tutam kadar da hibiskus atacağız bunun içine. Az bir şey var, onu da atalım, yazık olmasın. Ve sevgili kardeşlerim, şeker hastası olmayanlar bunun içine bal da koyacaklar. Bal da bunun daha da güzelleşmesini sağlayacak. Yaklaşık güzel bir kestane balı bulduk sevgili seyircilerim burada. Ondan da bir çay bardağı kadar da ya da yarım su bardağı kadar da bal koyduk. Sonra bunu muhakkak muhakkak tahta kaşık kullanacağız. Şöyle güzelce karıştırdık kardeşlerim. İşte kardeşlerim görüyorsunuz. Bomba kere bombamız hazır. Şimdi bunu da ne yapacağız? Bunun ağzına da muhakkak bez koyacağız. Lastik kapatacağız. Bunu da gidip gelip arada karıştıracağız. Kesinlikle ve kesinlikle çok serin bir yerde duracak. Yaklaşık 15 gün sonra bunu süzeceğiz. Bundan her gün şöyle bir fincan ister sabah ister gece yatarken içeceğiz. Ben genelde gece yatarken içiyorum. Evet, üstüne gördüğünüz gibi böyle bez koyacağız ve lastikle kapatacağız. Ne kadar bekleyeceğiz? 15-20 gün sonra süzeceğiz. Süzdükten sonra bunun suyunu muhakkak kapalı cam kavanozda buzdolabında bekleteceğiz. Serinde buzdolabında bekleteceğiz. Dediğim gibi akşamları Gece yatarken ya da sabah ne zaman isterseniz şöyle bir fincan kadar içeceksiniz. Ben suya karıştırarak içiyorum ya da sodaya karıştırarak içiyorum. Daha kolay oluyor. İstediğiniz şekilde içiyor. Sarımsaklar kokmayacak, göreceksiniz. İçtiğiniz zaman da kokusu da olmayacak. Bütün tıkalı damarlarınızın açıldığını, nefesinizin açıldığını, yol yürürken böyle hafif daralır gibi olan hissinizin kaybolduğunu göreceksiniz.
Çok güzel.
Evet. Duymuş muydunuz daha önce?
Hayır. Hayır.
Sen duymuş muydun?
İlk defa duyuyorum böyle bir şey.
Bu mükemmel bir nimet. Dediğim gibi gençlik iksiri. Esasında bunu Çerkezler çok yapıyormuş. Çerkezlerde de 120 yaşında baba olanlar var. Çok uzun yaşıyorlar, güçlü yaşıyorlar, sağlıklı yaşıyorlar. Buna borçlular. Amerika'da ben fitoterapi eğitimine gittim. Fitoterapi eğitimi bittikten sonra profesör dedi ki seni çok sevdim. Sana çok güzel bir hediyem var dedi. Bunu derste anlatmadım, iyi dinle beni dedi. Gittik, bana sarımsağı, limonu anlattı. Ben hevesle geldim Türkiye'ye anlatmak için böyle. Ha ben Anadolu'ya bir gittim, bir baktım Anadolu'da birçok kişi bunu biliyor. Daha sonra ben çalışmalarımla buna bal ve hibiskus da ilaveyi ben kendim yaptım. Mükemmel oluyor. Deneyeceksiniz, göreceksiniz. Bu karışımdan çok fayda göreceksiniz. Evet sevgili seyircilerim, Roma'dan bu tatlı toplantımız böyle güzel bir şekilde sonlandı.